Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz.
Maskeni çıkar teyzem, senin sesin duyulsun.
Bugün sahile gezmeye gidiyor, yürümeye. Gördüğünüz gibi hazırlandık. <laughs>
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba canlar, hepinize.
Hem yürüyüş olsun dedik, hem de Ayhan'ımızı gezdirelim dedik. Hep beraber çıktık. Arda bu tarafa gel Arda. Murat işe gidecekti, o gelemedi.
Hani şu köpekler saldırır ha.
Biz kendimiz çıktık hep beraber.
Hani?
Onlar saldırıyor.
Bir şey yapmazlar annem.
He.
Görürsün.
Hava da çok güzel bugün. Sıcakta. Deniz kenarı esmiyor. Arda kenara geç. Araba geliyor anneciğim.
Yani şimdi köpek saldırırsa korkma.
Bir şey yapmaz ya. Bir şey yapmaz diyorum, bir de saldırıyor muymuş bize?
Nerede mi köpekler?
Saldırıyor.
Vallahi kaçar.
Çok çizik bak, arkamızdan koparsa.
Ayhan bura mı soğuk, köy mü soğuk?
Koy daha çok.
Gel önden çek bizi.
Geç, öne geç.
Girin girin düşerim.
Anne buraya bir sürü tekne getirmişler.
Çek bizi de. Nasıl gidiyorum, çek bizi de değil.
Çek bizi de.
He, Rahim ablanı bir daha göremezsin o yüzden.
Anne nerelere giriyor?
<laughs> Düşeceğim.
Arkalardan gireceğim diye düşünme.
Bu ne la?
Onlara basarsan patlar.
Ona basma, patlıyor.
Ne işe yarıyor o?
Şöyle.
Şöyle bir şey yok. Bir yaramıyor.
Şöyle şurada şok var. Ona doğru gidelim.
Oğlum ne kadar köpek var burada.
Evet canlar, beni de görmüş oldunuz. Normalde ben evde pijamalarla durduğum için çıkmıyorum kameraya. Ama dışarı çıktım, hazırlandım, o için çıktım. Kameraları da çıktım. Sesim geliyor mu bilmiyorum, maske var ağzımızda.
Tut. Hadi oğlum.
Her yerde köpek var.
Gel gel gel.
<laughs>
Gel buraya gel. Gel.
Arda yapma değil mi?
Geçen bizim iş yerinin önüne gelmiş, tamam mı anne?
Tut.
Vallahi Arda bir koşarsa görürsün.
<laughs> Tut. Tut oğlum.
Geçen bizim iş yerinin önüne gelmiş.
He.
Gel.
Koşuyor koşuyor.
Geliyor zaten, baksana.
Geliyor vallahi.
Bak şimdi bak. Nereye geliyorsun? Benden korkuyor.
Bir şey yapmaz ki bu.
Arda ısırır neydi?
Hadi. <laughs> İş yerinin önüne geliyor anne bana.
Bir şey yapmıyor bu. Koşturuyor sadece.
Hayır ya. Korkuyor bu. Gel.
Bir şey yapmıyor diyorum ya.
Erkek Arda köpeklerle savaşıyor.
Denizin güzelliğini bir çek Ayhan'ım.
Gösteriyor mu?
Şu gemiyi çek bak, yük gemisi gidiyor.
Ne götürüyor ondan lan?
Daha bazen dalgası oluyor. Çok hafiften bir dalga var arkadaşlar.
Kaymak gibi oluyor her şey.
Bir de sis var şu an karşı dağlar falan gözükmüyor.
Evet. Biraz sisli.
Gel
Hava sıcak olacak. Şimdi kendini atacaksın denize.
Hadi yürüyelim.
Nereye gidiyoruz böyle böyle?
Sonra market var. Markete girelim.
Yazın aslında buralar çok güzel. Ya yakın olduğu için bize ama yakın olduğu için güzel ama sağ şey olarak güzel değil. Deniz olarak temiz değil arkadaşlar. Biraz pis yani, bakımı falan olmadığı için burada. Küçük bir kasaba gibi burası da. Başka yerler işte Çeşme'dir, orası da burası da. Oralar hem daha temiz hem de <laughs> Ayhan şeye çarpacak şimdi.
Niye anneciğim giren çok oluyor. Şurada giren yok mu?
Anne var da yine de Çeşme'deki, İskele'deki gibi değil deniz.
Her yere bir değil. Evet.
Oralarda özlendi.
Ali ne şurada mı atlıyordun? Şurada bir tane şey var ya.
Aha orada.
Orada yer var ya orada. Bak sen orada yüzüyorsun. Orası biraz daha temiz. Orayı temizlediler azıcık.
Nasıl da yüzmeyen Ayhan. Orası da şeydir.
Bu saatte lan burada.
Ayhan bir dahakine de yazın gelirsin. O zaman yüzersin.
Yazın zor.
Niye?
Düğünler.
Aa, bir hafta geleceksin, seni tutan mı var sanki? Bak çıktın dün. Bugün hemen buradasın değil mi?
Hı hı.
Anne.
Evet abi.
Şey yani aslında.
Artık büyüyor, çalışın neyse işte nereye zor olur anne.
Gerçi aynen. Gerçekten.
Biz şurada oturalım, siz gidin alın gelin çiçekleri.
Hı hı.
Hep beraber girmeyelim.
O zaman ne diyoruz Ayhan? Videomuzun devamı gelecek.
Devamında görüşürüz.
Yok.
Ayhan önüne bak, elini güzel çıkmış Ayhan.
Nereye çıkmış? Yürüyor anne, ne çıkmış?
Vallahi denizden kurtaramayız ben.
<laughs> Sanki çok derim bak hele şuraya. Çakırsam ayağım kırılacak.
Yavaş.
Ayhan soğuk bu deniz. Vallahi var ya çarpar seni.
Ayhan deniz çekiyor arkadaşlar.
Dur bak.
Ben de bacıma denizi çekiyorum burada.
He?
Elmas
Ne oldu?
Gemiyi göster karşıdaki iyice
Yani bu nasıl yürüyor?
Oraya yaklaşmaz o.
Gitmeyeceğim şu an zaten.
Ayhan gel.
Merhaba sevgili takipçilerim. Ayhan'ın kanalına hoş geldiniz. İzmir'e hoş geldiniz.
<laughs> Hoş bulduk.
Elmas bacım iş yapıyormuş arkadaşlar. Biz de buradan onu oyalıyoruz biraz.
Ayhan şimdi oradan nasıl geleceksin? Oradan nasıl çıkmayı düşünüyorsun?
Orada. Yol var ki. Yol var.
Aleykümselam.
Aynen atla şu aşağıya gidiyoruz ya.
<laughs> Hadi.
Aynen ben götürürüm.
Ayhan güzel mi?
Ayhan.
Ayhan gel Ayhan, burada yer var gel.
Telefonunu ne düşürüyor?
Yer var lan.
Ayhan telefonunu ne düşürüyor teyzem?
Ayhan. Gel, yer var burada, yer var.
Düşürmem, sıkıntı yok.
Ayhan çekilsin bakalım teyze düşüyor bak.
Düşmem. Siz durun, ben düşmem.
Düştüğüne bakma, burada telefon olmaz, telefonu gidiyor.
Burada.
Derin değil ki.
<laughs>
Hadi gel şuradan yürüyelim Arda.
Orası kötü, gel gel.
Oğlum
Ayağını.
Ayağını hep batar,
bakacağım.
Gel gel.
gel ayağını hep batar.
Gel gel.
Hadi bacım görüşürüz. Biz yürüyüş.
Kerem.
Gel ben sana.
Onun adı Kerem.
Nereye tamam ben.
Kaç metre derinleşiyor?
Gittiğin kadar.
Evde abilerim ablam gördüğünüz gibi sahil gezimiz bitti.
Arda şey versene içeceği ver.
Biraz da gezdik Arda'yla.
Ha?
Köri soslu makarna yaptık arkadaşlar.
Bak Arda yapmışlar.
Salata yaptım yanına.
Canımız istiyordu ne zamandır?
Elmas bacımın turşusunu koydum. Acılı acılı yiyeceğiz değil mi Rahime?
Evet.
Rahime'nin canı istemiş.
Acı mı?
Vallahi bilmiyorum. Belki acı olabilir yavaş.
Değil değil.
Değil mi? Altında bayağı biberler var. Acı mı değil mi?
Köri soslu makarnamız ve tavuğumuz.
Kola kola. <laughs>
Ay konuşamadım ben. <laughs> Arda söyle.
Tavuklarını Rahime ayrı yaptı arkadaşlar. Sonradan birleştirdi.
Evet, ikisini ayrı soslu yaptım. <coughs> Normalde ben tavuğu da şey yapıyordum. Baharatlı pul biber, kekik falan yapıyordum. Ama köri sosuyla ikisi
Ben katayım mı?
Ben kısarım onu.
birleşince çok tatlı gelmiyordu bana. Bu sefer böyle denedim, bakalım nasıl olmuş. Demeyin sakın sapsarı gözüküyor o ne. İçinde köri olduğu için krema, köri
Böyle güzel oluyor ama.
karışınca güzel oluyor.
Evet.
Aynen.
Görüntüsü biraz sapsarı ama.
Yiyecek olan biziz.
Evet yani biz sarı.
Gelin buyurun birlikte yiyelim arkadaşlar. Vallahi saat kaç oldu Rahime? Çocuklar acıktılar.
Saat 3, işe gitmeme 2 saat var.
Rahime işe gitmeden yiyelim anne dedi.
Tuz atmış mıydın?
O yüzden hep birlikte yiyelim diye bu saatte yaptık arkadaşlar.
Tuz atma, tadına bak ondan sonra at.
Yine akşam acıkıncık ne isterlerse yaparız.
Evet.
O zaman karnımızı doyuralım. Videomuzun devamında görüşürüz.
Hadi gelin.
Görüşürüz.
Bacacılar yüksek yapar bacayı. Şimdiki kızlar TikTok'ta bulur bacayı da kara. Altın dişli kara, sırmada saçlı kara. Abla demeye geldi, peynir yemeye geldi. Maksat peynir değil de kız seni görmeye geldi.
İstiyordu ne zamandır?
Salata yaptım yanına. Elmas bacımın turşusunu koydum. Acılı acılı yiyeceğiz değil mi Rahime?
Evet.
Rahime'nin canı istemiş.
Acı mı?
Vallahi bilmiyorum. Belki acı olabilir yavaş.
Değil değil.
Değil mi? Altında bayağı biberler var. Acı mı değil mi?
Köri soslu makarnamız ve tavuğumuz.
Kola kola.
Ay konuşamadım ben. <laughs> Arda söyle.
Tavuklarını Rahime ayrı yaptı arkadaşlar. Sonradan birleştirdi.
Evet, ikisini ayrı soslu yaptım. <coughs> Normalde ben tavuğu da şey yapıyordum. Baharatlı pul biber, kekik falan yapıyordum. Ama köri sosuyla ikisi
Ben katayım mı?
Ben katarım onu.
birleşince çok tatlı gelmiyordu bana. Bu sefer böyle denedim, bakalım nasıl olmuş. Demeyin sakın sapsarı gözüküyor o ne. İçinde köri olduğu için krema, köri
Böyle güzel oluyor ama.
karışınca güzel oluyor.
Evet.
Aynen.
Görüntüsü biraz sapsarı ama.
Yiyecek olan biziz.
Evet yani biz sarıyım.
Gelin buyurun birlikte yiyelim arkadaşlar. Vallahi saat kaç oldu Rahime? Çocuklar acıktılar.
Saat 3, işe gitmeme 2 saat var.
Rahime işe gitmeden yiyelim anne dedi.
Tuz atmış mıydın?
O yüzden hep birlikte yiyelim diye bu saatte yaptık arkadaşlar.
Tuz atma, tadına bak ondan sonra at.
Yine akşam acıkıncık ne isterlerse yaparız.
Evet.
O zaman karnımızı doyuralım. Videomuzun devamında görüşürüz.
Hadi gel bakalım.
Görüşürüz.
Görüşürüz.